Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin e, yayıldığından hemen sonra muhteşem reytinglerde yeni birinci Sıla Türkoğlu'na yeni partneri gelmesi ve en çok konuşulan haberlerden oldu. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun böylelikle bu sezonun sonunda sonuna kadar dizimizde olacağını artık net şekilde söyleyebiliriz. Evet, yalan haberler çok oldu. Sıla Türkoğlu'nun bu sezonun sonuna kadar ayrılacağını söyleyenlere e, gelen son haber oldu ki kızımız e, şükürler olsun dizimizi bu sezon sonuna kadar dizimizde görebileceğiz. Evet arkadaşlar, muhteşem sahneler bizi bekliyor. Yeni Sıla Türkoğlu'nun Doğan'ın yeni sevgilisini Eli.